Ve evet, şimdi de ilk on birler geldi ekrana. Yardımcılardan tamam işareti geldi ve işte ilk düdükle maç başlıyor. Ceza sahasını ortaladı. İyi zamanlama, iyi pozisyon alma ama isabetli vuramama. Bu pozisyon bu üçlemeden oluştu. Alves topla buluştu. Gökhan Gönül. Ara pası. Dirk Kuyt topla buluştu. Bir orta. Çok kritik bir müdahale. Tam zamanında girdi araya. Diego Costa. Sow. Gol pozisyonunda. Enfes şut ama tutmadı kaleyi.
Uzaktan çok iyi vurdu gerçekten. Mesafe kavramı yok adamda. Her yerden vurabilecek bir yetenek o.
Ortası ceza sahasına. Tehlikeyi geri püskürttüler. Ama kaptılar topu. Faul olması lazım. Evet, faul. Evet, ilk yarıda otuz dakikalık bölüm geride kalmak üzere. Caner Erkin. Defansın üstünden arkaya havadan sarkıtıyor. Şuta niyetlendi ama savunma çok iyi kapattı ve pas vermek zorunda kaldı. Dirk Kuyt topla buluştu. Dağlara taşlara attı topu.
yüzde yüz gol pozisyonunda zoru başardı.
Bruno Alves topla buluştu. Kaleye baktı. Bir şut. Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi. Topla buluşan Belluschi. Boş bölgeye kenara verdi pası. Bir kafa. Son dokunuş etkili olmadı. Zayıf bir vuruş oldu.
Caner Erkin destek bekledi. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Harika bir pas kaleye bakıyor. Korner kazandılar. Kale önünde uzun oyuncular var. Ceza sahasını ortaladı. Rahat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi.
Sıkı markaja rağmen yine de iyi sıyrıldı, iyi vurdu.
Düdükle birlikte ilk kırk beş dakikayı bitiriyoruz. İkinci yarıda bakalım gol ya da goller görebilecek miyiz? Çizgi geçti top. Tayvu ve Beluşi. Ortası kale sahasına. Attı şutu. Her şey güzel ama son bitirici vuruş olmadı.
Bu da gol olmazsa hangi pozisyon gol olur bilemiyorum.
Forvet hattına doğru uzattı pası.
Mutlak golü kaçırdı.
Pas istemişti, şimdi aldı. Gol pozisyonu. Bir daha vurdu ama olmadı. Olmadı.
Aslında iyi oynuyor takım. Biraz daha garanti gol pozisyonlarına girmeleri lazım bence.
Bir orta ceza sahasına. Yumrukladı topu kaleci son anda ve tehlikeyi uzaklaştırdı. Sov. Tek başına gidiyor. Kimle oynayacak? Sov. Ve Raul Meireles. Savunmanın arkasına havadan pas düşüncesi. Şimdi bir orta içeri. Gelişi güzel bir vuruş ve uzaklaştırdılar. Kaleye bakıyor. Penaltı oldu. Penaltı verdi hakem. Bir de kart çıkıyor. Evet, sarı. Sarı lacivertler için gol şansı. Gol perdesi açıldı. Skor bir sıfır. Çok klas bir penaltı vuruşu ve bu şansı iyi değerlendirdi. Penaltıyı gole çevirmeyi başardı. Emre. Ayağı enfes pas. Bu vuruş gol olsa maç yeniden başlayacak diyebilirdik. Beraberlik golünü kaçırdı.
Beraberlik golünü çok istiyorlar. Bu güzel ama şut için bu kadar acele etmesine gerek yoktu.
Karşılaşmada yetmiş beşinci dakika geride kaldı. Dirk Kuyt topla buluştu. Kaleye bir vuruş. Kaleye ve gol! Bu golle birlikte maç bitti diyebiliriz. Böyle bir oyuncuya böyle Konya Ovası gibi boş alan verirsen cezanı keser. Öyle değil mi hocam?
Evet, haklısın.
Evet, skor iki sıfır. Kuyt. Atak devam ediyor. Pas geçmedi. Baktı kaleye. Kenara uzun bir top attı. Pas isabetsiz. İleri oynadı. Etrafına bakıyor.
Müthiş pas.
Şut pozisyonu. Güzel bir vuruş ama girmedi kaleye. Müthiş bir pas. Vurabilir. Fantastik bir kurtarış kaleciden. Emre. Pası aldı. Araya bir pas tehlike yaratır. Şut pozisyonunda bir gol şansı daha ama yine harcandı.
Atağa iyi başlıyorlar ama sonunu getirme konusunda sıkıntı var.
Dirk Kuyt golün asistini yapmıştı. Özellikle rakip yarı alanda gerçekten çok yaratıcı bir oyuncu. Çok süratli. Ve son düdükle birlikte doksan dakikalık futbol keyfi sona erdi.